Selam dostlar. Evet dostlar, Karataş Mağarası'ndayız. Karataş Mağarası'ndan girişinden geldik. Sonuna kadar tabii ki buranın sonu yok gibi görünüyor. Daha ileride daha gidilmedik yerler var. Buraya kadar ve şu havuza kadar gelmişler. Gerisi yok artık arkadaşlar. Var da yok yani, gidilmemiş. Ve tekrar sonundan başa kadar beraber bir gidelim bakalım. Gerçekten mükemmel bir yer. Harika bir yer. Şöyle size göstereyim. Karataş Mağarası'nı çoktan duymuştum. Ee, birinci videomda söylemiştim. Hep bir gün yarın, bugün yarın diye gelememiştim ama bugün yolum düştü. Baştan geldim ve tekrar sondan e, ileri doğru hep beraber gidelim arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki akıl almaz yani. Bu güzellikler, bu e, harikalar diyarı bir yer. E, herkesin gelip gezmesini, görmesini tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel karşılandık burada. Harika bir karşılama oldu. Çay kahvelerimiz ısmarlandı ve bize çok dikkatli olmamızı söylediler. Tabii bazı yerlerde çok alçak, yani çok böyle alçak yerler var. Oralara çok dikkat etmemiz söylendi. E, yavaş yavaş geldik biz buralara kadar. Belirli yerler, çok geniş alanlar bizi bekliyor. Bazı yerlerde çok dar ve zor geçit, geçilecek yerler ve hemen şurası zor olan bir yer burası tekrar. Buradan arkadaşlar eğilerek başımızı çarpmadan buradan yavaşça e, yürümeye çalışacağım sizlerle beraber. Ee, arkadaşlar ilk girişte söylemiştim, çok böyle soğuk bir hava bizi karşıladı. Biraz daha ilerleyince sımsıcak ve sıcak bir su bizi karşıladı. Adeta telefonlar buharlaştı. Ee, yerin yeraltı kaynaklarının sıcak suyuyla soğuk su, suyu burada birbirine karışıyor. Bir tarafta baktım buz gibi bir su akıyor. Bir tarafta gerçekten mükemmel sıcacık bir su akıyor. Rabbimin işleri gerçekten akıl sır ermez. Girişler e, girdi. Küçücük bir yerden giriyorsun ama koskocaman bir alan seni bekliyor. Koskocaman ha, harika bir güzellik insanı bekliyor burada. Yani e, şaşmamak <laughs> elde değil dostlar. Tabii ki burada ben de şaşmadan düşmeden çıkarsam ne ala. Evet, dediğim gibi dostlar, hemen şurada akan suyumuz soğuk. Biraz daha ileride sıcak su var. İkisi birbirine karışınca muazzam bir güzellik çıkıyor ortaya. O kadar güzel dizayn edilmiş ki. Harika bir güzellik var burada dostlar. Harika bir güzellik var. Dip köşelere kadar giremiyorsun çünkü gerçekten bazı yerler çok ürkütücü gibi geliyor. Bazen şöyle geniş bir alan e, bizi karşılıyor ve gittik sıra gidiyor arkadaşlar.
Ben bu kadar güzel bir yerle karşılaşacağımı hiç düşünememiştim. Küçük bir mağara, yıllardır söyleniliyordu böyle bir yerin olduğunu. Gittim, her yere gittim ama bu kadar muhteşem olanı, olanı, bu kadar gizemli, bu kadar güzel olanı gerçekten e, hiç gezmemiştim. Ve burada yürümek bile insanı böyle kendinden al- alıp götürüyor. O kadar güzel ki. Tam istediğim bir bölge, istediğim bir güzellikte. Ah, elimde gelse herhalde burada yaşamaya kalkarım. O kadar güzel ki sessiz, sakin, suların sesiyle. Gerçekten muhteşem bir yer. Tabii ki buralara başkalarının el izi de değmiş gibi görünüyor. Ee, ne zaman keşfedildi ona bir bakmam gerekiyor. Mükemmel mi mükemmel. Aklımı başımdan aldı arkadaşlar. Bana da çok yakın, hemen hemen nerede bakarsan altmış yetmiş kilometre varmış aramız. Ee, başka bir yere, bir yere gitmiştim ben misafirliğe. Tabii ki biraz çekimlere gitmiştim. Buraya kadar gelmişken ya zaten hemen dibinde geçiyorsun. Bir kere git bakalım neyin nesiymiş bir gör dedim. Geldim ve o kadar mutluyum ki böyle bir yerle karşılaşacağımı asla düşünememiştim. Eğer bu kadar güzel olduğunu bilseydim herhalde yıllar önce gelirdim ben buraya arkadaşlar. O kadarını söyleyeyim size. Bakın her taraf muazzam ışıklandırma olmuş ve bir dağın altında bir kapıdan giriyorsun ve yüzlerce metre derinlikte ve dağların ara, altında böyle bir güzellik, böyle bir akarsu, sıcak bir taraftan soğuk bir taraftan akar bir su karşılayınca insan gerçekten bir kere daha diyor ki Allah'ım sen her şeye kadirsin. Her şeyin en güzelini yaratan sensin, var eden sensin. Ve bir kere daha Allah'ın birliğine, bir olduğuna, varlığına inanıyorsun arkadaşlar. Gerçekten böyle yerler insanı insandan alıp götürüyor. Ve yavaş yavaş e, çıkışa doğru gidiyoruz dostlarım hemen. Böyle güzellikler bizi karşılıyor. Geniş ve dar alanlar var. Çok geniş alanlar var. Ve çok zorla geçtiğimiz alanlar var dostlar.
Tabii ki kim bilir daha ne gizemler var burada. Gerçekten ne gizemler var burada. Çözemiyorsun, bilemiyorsun. Bakın hemen şurada da bir havalandırma gibi bir yer var. Üstü kapalı. Ve mağaranın tam ortasında. Kim keşfettiyse eline sa- sağlık. Bakın hemen burada buharlaşmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sıcak sudan gelen buharlaşmalar. Ve hemen şurada yine bizi dar bir alan bekliyor. Çok e, zor bir yer değil yani, böyle e, çok engebeli, insanı böyle yoracak bir yer değil. Gerçekten harika dizayn edilmiş bir yer. Rahatlıkla çoluğunuzla çocuğunuzla gelip buraları gezmenizi tavsiye ederim. Gelip bu güzellikleri görmenizi isterim arkadaşlar. Neresi burası? Antalya'nın hemen girişi, Antalya Burdur ve Antalya Isparta arası olan bir köyümüz ve bir harika mağaramız ve yerleşim alanımız. Evet dostlar, tekrar yavaş yavaş yukarıya doğru tırmanıyoruz. Burada yine bizi dar bir alan bekliyor ve hemen şurada tekrar güzel nefes alabileceğimiz bir yer bekliyor dostlarım. Muazzam, gerçekten harika bir yer. Şöyle hemen havalandırması, bakın dostlar, hemen şurada bir havalandırma kurulmuş. Şöyle koskocaman, hep geniş bir yer bizi karşılıyor. Mükemmel mükemmel bir yer dostlar.
Ebrar'cığım kafana dikkat et.
Anam burada yaşanır vallahi ha.
Tamam işte ev burası.
Burada yaşanır eğer ki.
Burayı şey tarzı yapmışlar işte. Büfe tarzı yapmışlar da. Bekliyoruz bebeğim, hadi gel. Karanlık mı o kadar orası?
Ben bunu gönül nasıl çevireceğim Allah'ım?
Karanlık mı
Şimdi videoyu almaya başladım.
Evet dostlar, artık yavaş yavaş mağaramızın çıkışına geldik. Başka bir serüvenle, başka bir güzellikle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, güzel kalın ve benle kalın dostlar. Daha ne güzelliklerle geleceğim karşınıza ve ne güzellikler bizi bekliyor muamma dostlarım. Ve çıkışımız dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, güzel kalın ve bu güzelliklere kalın dostlar. Tekrar şöyle bir dönelim mağaramızın girişi arkadaşlar. Ve bu güzellikler ve çıkışımız. Görüşmek üzere.